Koulibaly oynadık abi, Kakao bıraktı Elanga'ya. Elanga hızlıdır abi. Elanga gidiyor. Yukarıda Remzi de var. Önde Wisniewski'nin öne doğru. Wisniewski. Yukarıda Remzi. Aldım aldım. Sıkıntı yok. Abi Wisniewski'ye de güvenmiyorum. Al. Al. Vur. Kanka. Araujo. Ya bana oyna. Oy burnu çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FIFA R K on kariyerine devam ediyoruz. Uzun zaman geçmişti arkadaşlar. Uzun zamandır R K on kariyer çekmiyorduk. Çok fazla istediniz. Ben de çekmek istedim. Nerede kaldığımızı bile hatırlamıyorum. dört beş gün oldu oyuna girmeyeli. Ve bu süreçte FIFA yirmi üç de girdi arkadaşlar. Fakat R K on kariyerini yirmi ikide bitirmeyi planlıyorum. Daha sonrasında yirmi üçten yeni kariyerler açmayı planlıyorum. Ve hocam sekiz Nisan iki bin yirmi sekizdeyiz. Şu an lideriz. Ağır puan farkı var. İkinci Chelsea ile aramızda. Liverpool'da keza aşağıda, City de aşağıda. Ve şöyle baktığımızda yirmi dört yaşında doksan bir overall'li bir oyuncuyuz. otuz altı maçta otuz beş gol atmışız. Gayet iyiyiz. Onun üzerine arkadaşlar oyuncu listesine bakalım. Ligde gol kralıyız arkadaşlar. Herkesten on maç az oynamama rağmen arkadaşlar yirmi bir golle liderim. Bruno Fernandes ikinci sırada, Salah üçüncü sırada. Onun üzerine arkadaşlar başka Carabao Cup'ta da beş golümüz var. A B D Challenge Kupası'nda ikinciyiz abi. UEFA Süper Cup'ta gene var. Şampiyonlar Ligi'nde de bir gol eksiğimiz var. Fakat altı maç az oynamışız Mbappe'den. Şampiyonlar Ligi'nde de emin adımlarla ilerliyoruz. Ligde otuz birinci haftadayız. Bu hafta biraz daha hızlı gidip ligi bitirmek de istiyorum. Bakalım bitirebilecek miyiz? Şimdi Leicester karşısına çıkıyoruz. Wisniewski, Elanga ve R K on. Haydi bakalım. Uzun zaman oldu. Ben de özledim. Hangisi şuttu lan bunun? Neyse. Bak bak bak. Seneler de geçse. Neyse. Neyse. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Hocam Remzi Kamalak Premier Lig gol kralı diyor. Özlemişim şu ekranı. Ve hocam geri diyoruz. Leicester taraftarları alkışlıyor. Neyi alkışlıyor lan? Ha, beni alkışlıyorlar mı? Aga be, teşekkür ederim. Ve maçımıza başlıyoruz hocam. Hızlı bir şekilde. Brian Rice'ı gördük. Aa, Rice de buraya gelmiş. Ana ben takım olarak oynuyorum. Bir saniye. Ben niye takım olarak oynuyorum kardeşim? Dur. Sonuca geç değil. Maçı ayarlar. Taraf seç. Abi ben R K on olarak oynamak istiyorum. R K on olarak oynamak istiyorum abi. Ben takım olarak oynamak istemedim ki. Tamam, bunu takım olarak oynayak hadi. Aga takım olarak oynamayı da sevmiyorum ama R K on olarak oynamak güzel. Neyse. Oynarız abi.
Haydi ver lan. Ana ben yapıyordum değil mi defansı? Aha. Unutuyorum. Unutuyorum. Hadi bakalım şöyle başlayalım abi. Livakovic uzun zamandır oldu takımla oynamayalı. Elanga hocam bıraktı yukarı. Kalkeret mi? Kalkeret mi? Ney? Remzi aldı. Abi Remzi alınca gene bireysel futbola dönüyorum ben ya. Haydi bakalım. İnanıyoruz abi. Aa, güzel defans yaparız. Ulan ilk maçtan da takım olarak oynamak da kötü ya. Yorulurum oğlum ben. Ben top diğerlerindeyken şey yapıyordum, dinleniyordum. Haydi ver ver ver. Al al, al lan. Tamam, Koulibaly abi aldık. Elanga abi git Elanga hadi hadi. Wisniewski alabilir misin lan? Helal lan Wisniewski. Çok güzel top. Ay ay ne güzel geçtim de. Baba güzel orta gol getirir. Remzi açtı ortayı. Koulibaly vurdu olmadı. Remzi offside'dan çıktı mı? Çıktı. Ah be, Remzi'yi bırakamadım. Bir daha. Bir daha. Ka- Kakeret bir daha. Remzi orta açacak. Kandırdı herkesi. Fake'ini attı. Müthiş bir... Oğlum ne oldu lan bu çocuğa? Normalde bu goldü lan. Normalde bu güzeldi. Baba oyuncu değişikliği yapayım o zaman ben. E, oyuncu değişikliği yapamıyorum. O takım olarak oynuyorum ama takımı yönetemiyorum. Sadece oynayabiliyorum ya. Deli Campbell. Bıraktı hocam Puado'ya. Puado indirdi. Oy kaldırdı arası. Jimenez. Bizimkiler birbirine girdi arkadaşlar. Evet bunu ben yaptım. Koulibaly oynadık abi, Kakeret. Bıraktı Elanga'ya. Elanga hızlıdır abi. Elanga gidiyor. Yukarıda Remzi de var. Önde Wisniewski'nin öne doğru. Wisniewski yukarıda Remzi'yi gördü. Remzi vurdu bir sıfır. Affetmiyor hocam. Affetmiyor. Lan oğlum şu üstüne zıplama lan. Girer mirer manyak. Evet hocam şu sağda şeyler açık kaldı. Baga girdi herhalde. Vuruşçuyu değiştirdi. Kimse bir şey vurmuyor ki kardeşim. Ortada vuruşçu yok hacı. Yani sağda baga girdi onlar da. Hocam devam ediyoruz. Aha. Aa adam karısı yaptı bize. Maguire yok mu oğlum? Oğlum Maguire yok mu ya? Hakim oğlum Hakim stoper oynuyor. Koulibaly sağ bek oynuyor. Bunu bir türlü çözemedi bu FIFA. Yeni güncelleme getirirse inşallah. Hayır. Ve hocam ilk yarı Remzi'nin attığı bir golle bir sıfır bitti. Elimize kolumuza sağlık. Tamam şimdi golümüzü attığımıza göre arkadaşlar.
Ne yapıyoruz abi? Sonuca geçebiliriz. Teşekkür ederim. Evet, maç zaten bir sıfır bitmiş. Dakika yetmişte beni çıkarmış, Sancho olmuş. Ne işe yaradı? Ne oldu? Neyi başardın? E, ne oldu yani? Regnerik kanka. Böyle antrenmanı yapalım abi. İlk on birden düşeriz düşeriz. Çünkü bugün fazla simülasyon yapasım var. Ve Şampiyonlar Ligi United Valencia maçı hocam. Çeyrek final. İlk maçta ne yapmışız abi? üç sıfır yenmişiz ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, benim en az iki gol atmam lazım. Mbappe'yi geçirmek için Remzi Kamalak olarak oynuyorum. Nefesler tutuldu hocam. Devam ediyoruz. Haydi. Oha, formalar çok benziyor. Niye böyle çirkin formalar var ki? Reyna Cherki gördü. Remzi aldı. Remzi. Remzi. İlk pozisyon. Faul. Faul. Oğlum şu niye vuruşu değiştir şey olmuyor ya. Hayır. Reyna'da kaldı yine. Ananı avradını. Herif ne çaktı lan. Herif ne çaktı lan. Oy. Helal lan Yusufi. Tamam haydi haydi haydi. Benim gol atmam lazım. Geldim. ikiye geçtim abi. üç. Aga be. Herkesi yatırdım ha. Manyak pozisyonda. Kanka. Araujo. Ya bana oyna. Oy Bruno çok güzel. Bruno bıraktı. Remzi vurdu. İnanılmaz bir gol. Affetmiyor Remzi Kamalak. Affetmiyordu hocam. İşte bu ya. İstediğimiz niye tek başına seviniyor? Gelsenize. Elanga nasıl ışınlandı onun yanına? Tek başına gittiydim. Ya imkansız. Oha, Rovaşata'yla asist abi. Bruno Fernandes Rovaşata asist mi? Hocam Calvert-Lewin Remzi aldı. Bunu da aldı. Ya şu Ibis niye aldığını vuruyor çıl. Bunu diyeyim de ben. Calvert-Lewin hocam. Benim bir gol de atmam lazım. Şu an gol kralına ortak oldum. Paris elendi mi? Ben mi elediydim Paris'i? Bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Lan ben şu an doğru yerdeyim abi. Gvardiol, Gay. İndin aşağı. Abi ara pas at dedik be. Reyna. Hocam Calvert-Lewin alırsınız. Hakimi. Livakovic kaldır abi. Tamam indirdim. O da Bruno Fernandes'le fena anlaşmıyoruz. İyi güzel çocuk ama. İlk yarı bitti abi. İlk yarı müdahale edemedik. Hala şu sahadaki bak geçmiş değil. Çünkü hala bir duran top kullanmadık. Evet hocam devam ediyoruz. Kakeret, Bruno Fernandes. Oynadım yere abi. Biraz paslaşalım ha.
Tamam. Abi seni karım yaparım. Bende bu yetenek var. Yani. Nasıl kaçtı be? Ver abi Reyna. Oğlum bir gol daha atsam şampiyona yine gol kralını devam etsem. Burası simülasyon. Geç ya, simülasyon yap, ben atarım. Sonuca geç. Bak Reyna. Oha. Ne oldu? Benim benim golümü bana saymadınız mı oğlum? Kendi kalesine saymış golü ya. Allah cezanızı versin ya. Ya şerefsizsiniz oğlum. Nasıl kendi kalesine o gol? Direkt dümdüz attım lan. Kalecinin eline çarptı diye olur mu öyle şey be? Tamam hocam sakinim, büyük maç var. Liverpool United maçı. Değil mi? Maça giriş yapıyoruz. Sinirimin hepsini bu maçtan alacağım. Hocam. Yorum yok, devam. Hiç kimseyi karşıma alamam. Diogo Jota, Llorente, Bellingham. Hocam şimdi bak. Liverpool United maçını öğlene veremezsin kardeşim. Saat dört maçı yapamazsın ya. Ay ne güzel kaçtım ben. Yani saat dört maçı yapamazsın abi. Ya dünyanın en önemli maçlarından biri kardeşim bu. Bu maçı nasıl saat dört maçı yaparsın ya? Çıldırtma bizi kardeş. Benim golümü de zaten yedi az önce. Haydi alın abi. Al oğlum Llorente'den alı. Oha Llorente. Chiesa. Oha Liverpool kadroya bak. Baba burada bizden biri var mı? Bruno. Taç bizim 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 bizim. Çok güzel pas hocam. Remzi gidiyorum. Liverpool'a bir abi ikonik bir gol geldi mi? Gel. Gel. Yok mu başka? Abi beş kişi de girmeyin abi. Tek tek girin ya. Böyle bir şey olamaz kardeşim. Baba Koulibaly Remzi'yi gördü. Remzi müthiş çalım. Bir daha. Ah be, üçü de yapsaydım. Hocam Bruno Fernandes yine mükemmel pas. Uça kaça pas veriyor da ben topa basmam lazım derken adam önüme kaydı. Hiç basmasaydım daha başarılıydım. Abi bu kadar erken yorulamazsın Remzi. Bir dinlen, dinlen, kendine gel. Hadi. Hadi dinlen sen. Maçı yapana kadar. Bekletiyorum şu an Remzi'yi sırf dinlensin diye bekletiyorum arkadaşlar. Baba Kalkeret. Bruno senden bir oyun yapak mı? Ay ne güzel düşündü de. Ah be. İlk yarı bir sıfır hocam. Hay devam ediyoruz Liverpool'a karşı. Sırf dinlendirek diye gol yedik anasını satayım. Keşke diğer oyuncular oynatsaydım.
Peki bana mı verdiniz? Al bakayım. Ben o topu kendime havadan istedim ama o topu kendime havadan attırdım. Ben attım pardon. Aynı şey zaten. Gel. Gel. Bastırın abi. Remzi aldı. Bomboş. Abi bizim çocuğa bir şey olduk ya. Ya abi de, sonuca geç. Bu çocuk oynayamıyor. Biraz maçtan çıkarsın da bak altmış üçte beni çıkarmışlar ilk fırsatta abi. Çünkü gerçekten çok kötü oynuyorlar. Yedeğe aldı. Bizim çocukta bir formsuzluk var. Morali bozuk. Çözemedim bir türlü. Geri ben ilk on bire gelirim de. Ben niye yedi alıyorsunuz oğlum? Manyak mısın? Tottenham maçı var abi. otuz üçüncü hafta. Ya manyak maçlar da hızlı simüle. Bu maçta da simülasyon yapmak istiyorum. Bir golüm var. Bruno Fernandes de penaltı kaçırmış. İlerleyelim biraz. Ben bu, bu videoda ben bu sezonu bitirmek istiyorum. Yedeklere de düştük aslında. Güzel oynamamız gereken maçlar var. Antrenman. Yorgunluğa bir çözüm bulalım ya. Aha, City United. Şampiyonlar Ligi yarı finali. Tarih yazma yolunda. Hocam çok önemli maç. Ağır önemli maç. Haberiniz olsun. Bak. Şampiyonlar Ligi yarı finali City United. Silva, Foden, Ketelaere, Vitinha, Mount, Camavinga, Diaz, Cancelo, Schlotterbeck, Dalot, Ederson. Baba benim net müthiş oynamam lazım bu maçta lan. Evet hocam, dev maça geldik. Manchester United, Manchester City Şampiyonlar Ligi yarı finalinde karşılaşıyorlar. Manchester kırmızı mı mavi mi? Bu soru uzun yıllardır tartışmaya kapalıydı. Her zaman Manchester kırmızıydı. Fakat son beş altı senede yapılan doğru transferler, doğru hocalarla birlikte City Manchester'ın bir bölümünü mavi yapmış bile. Devamlı yapmak istiyor. Sizlere de sorum sayın seyirciler. Manchester kırmızı mıdır mavi midir? Ve dev maça girdik. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde bir tarafta yüksek beklentiler olan bir Remzi Kamalak. Bir tarafta ise bu dev maça çok iyi hazırlanmış, herkesin gözü üstünde olan bir Foden var. Schlotterbeck geçti Remzi. Dakika üçte. Direkt vurdu Ederson. Remzi vurdu yine Ederson. Remzi bir daha vurmak istedi. Hızlı başladı Remzi Kamalak. Dalot abi. Haydi Camavinga bizde. Bizde. Herkes keyfine baksın kardeşim. Bizim rahat etmediğimiz yerde kimse istirahat edemez. De Ketelaere. Hocam bekledik bekledik, sakiniz, tam tam alın topu, alın alın alın. Ketelaere dikkat çeken oyuncuymuş. Sen dikkat çeken oyuncu görmemişsin hayatında. Göstereceğim sana, gel. Buraya çektim abi.
Lan Ketelaere kendine gel. Ketelare. Ketelere de olabilir. Fark etmez abi. Kete'yi severim. Doğulular bilir. Tadı güzeldir hocam. Hocam Remzi bekliyor. Aha, Mount geldi aldı. Remzi kaybetti, topun peşinden koşmak istiyor. Takım arkadaşı Araujo da geldi. Araujo top kaybı yaşadı. Hocam Ketelaere. Ketelaere. Ay, Mount al abi. Dalot. Bernardo Silva. Müthiş voley. Şimdi abi tamam, sakiniz. Bu maç bizde. Her türlü bizde. Hocam Dalot geçit vermiyor. Dalot'la beraber oynadık bir ara. Obrador'la da oynamıştım ben, ah be. Ver abi. Abi çocuk çok iyi. Oy. Ay ne futbol oynadık orada da. Yanlışlıkla kaldırdım. İsteyerek kaldırmadım. Ama şu an City tek başına oynuyor. Elenmeyeceğim abi. Yok. Ah, Vitinha attı direkt lan. Lan oğlum City. Bizim ileride ileri hatta abi Bruno Fernandes'den başka kimseden pas isteyemiyorum ya. Kalkeret. Baksana kimse gitmiyor abi ileri hatta. Ben burada top istemek zorunda kalıyorum. Bak yıkılıyorum o da. Oğlum yenilmeyin. Oğlum nasıl oynuyor bu City lan? Baba Gay. Geçtim Camavinga'yı. Ay bu da mı direkt? Vur Wisniewski. Ah be. Gittim aldım topu lan. Bu girsin bari Ederson lan, vurun lan. Ben mi attım bunu? Ben mi attım? Ben miyim o? Oha ben vurdum. Kaleci kurtardı. Koştum, ben mi vurdum? Nerede bizim takım merak ettim. Ben Wisniewski vurdu sandım. Şuna bak, tek başıma şu an United kalkındırmaya çalışıyorum. Araujo çıktı abi. Vitinha, Mount abi tamam. Kim aldı Araujo'nun yerine? Alex Telles aldılar. Hmm. Arkamda güzel oynar Alex Telles. Yedirmeyin abi, yedirmeyin. Hakimi. Hakimi ha. Ha. Çok güzel pas abi, tamam. Sancho sakin ol. Ben de gelmem bekle. Çok güzel düşünce, harika. Ah be geçeydi o. Ketelerden alın abi, alın. Aldım, aldım. Sıkıntı yok. Abi Wisniewski'ye de güvenmiyorum. Al, al. Vur. Bu. Bu işte ya. Atamasaydın ağzına tükürürdüm ama manyak pas attı. Ağır güzel gördüm şurada.
Aferin, güzel vurmuş, güzel. Tamam, iki bir abi, haydi. Geliyorum. Camavinga. Hocam Foden. Baba Sancho, Jadon Sancho. Bıraktı. Şöyle Wisniewski, harika pas. Wisniewski bekle. Bekle. Aç ortayı. Aç ortayı. Bu. Bu. Bruno Fernandes miydi lan o? Wisniewski olması lazım. Bakayım, aynen Wisniewski. Güzel açtın, aferin. Aferin size. üç bir, üç bir, iki gol bir asist oynadık. Çok hırslandım, sinirlenince böyle oluyor. Haydi abi Foden. Alın Foden'dan. Alex Telles yeni girdin abi. Ruben Dias'dan hızlısın lan. Stoper lan o. Şu an vurduruyorum abi. Vurduruyorum derken şey yani. Topa vursunlar <laughs> diyorlar. Şu an vurduruyorum ne lan? Hocam Ketel. Aha. üç iki offside yok muydu hocam be? Offside, offside, offside. Bence de offside. Aferin.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Hocam. Şu Elen Mellor al abi. Bruno Fernandes çok güzel gördü beni. Ben bir dribling daha yaparım. Hat-trick'e giderim bu arada. Gittim. Şut iptali yaptım orada. Pasa iki kere basınca da arkadaşlar şey oldu. Pas attı. Bir kere yaptığında şut iptali, ikincide tekrar pası görüyor ya. Güzel, üç bir abi, işte bu. Maçın adamıyız. iki gol bir asistle Manchester'ın kırmızı olduğunu gösterdik kardeşim. Akıllı olacaksın City. Aklını başına alacaksın. Tamam mı? Adam olacaksın. Hocam Arsenal maçınıza. Bu ne oğlum? Liverpool, Tottenham, Arsenal. Oho. Dünyanın en iyi takımlarıyla maç yapıyoruz abi. Şuna bak ya. Hocam. Tamam. Devam devam. Hazırım. Bu maça da hazırım. Devam hocam. Şimdi Vargas Odegaard'ı gördü. Kylian abi. Ver. Ha, aldım aldım. Çok güzel pozisyon. Oradan da sıyrılama. Rıdvan mı? Aga be. Rahmetli Rıdvan. Beşiktaş'tan gitmiş oraya ha. Isco mu? Isco ne alaka lan? Lan bizde Isco vardı, oynatmadınız mı? Lan bizde şöyle bir adam var, nasıl oynatmazsınız? Isco bir daha lan. Görüyorsun değil mi Isco indirmelerini? Penaltı, faul, kırmızı ver.
Alın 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 o topu. Geliyorum. Çalım ya. Oy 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 ananı. Oh. O değildi yapmak istediğim çalım da. O olur yani, o da olsa güzel olurdu yani. Hocam dakika yirmi altı Rıdvan Baba oley. Rıdvan Baba oley. Rıdvan Baba. Rıdvan Baba. Ver. Ver. Arkadaşlar ananı ha. Ya beni yatırırsın sonra sen yatarsın kardeşim. Sonra da tutarsın. Rıdvan Baba. Maç hedefimiz neymiş bizim lan? Maç reytingi en az sekiz buçuk yap, tamam. Bir de ortayı diyor en az yüz altmış başarılı aç diyor. Yüzde, pardon yüzde kırk başarılı aç diyor. yüz altmış başarılı açmışız. Bundan sonra hiç orta açmayacağım. yüz altmışta kalsın. Nasıl zeka fışkırıyor fışkırıyor. Hocam işte geliyor. Bazen arkadaşlar şöyle ekrana girip şöyle oynamak çok daha tatlı. Siz yani bilmiyorum nasıl görünüyorum bir fikrim yok da yani şöyle oynamaya gerçekten bayılıyorum. Bu hoşuma gidiyor. Garip bir his. Çık Arsenal'dan şey almadım. Haz almadım abi. Çık. Çık. Gol atacağım. Atamadım. Tamam. Ayrıca gol krallığında gelen giden var mı lan, bana yaklaşan var mı? Ben böyle simüle ediyorum da ben sezonu bitirmek istiyorum. Benim tek derdim o. Ee, sezon oyuncu sesleri şu an gol kralı benim. Net benim. Mbappe oynayamıyor artık. Ee, Matondo da oynayamıyor. Alvarez hala oynuyor da gol kralı şu an benim Şampiyonlar Ligi'nde. Şeyde gol kralı ki. Premier Lig'de de Evanilson var. O da on dokuz gol atmış. Hala dört gol var. Yani bu demek oluyor ki üç dört maç daha simülasyonumuz var. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final maçımıza girmeden önce antrenmanda yapalım abi. Tamam mı? Güzel girelim. Antrenmanlı, tatlı, hoş, estetik bir giriş olsun. Ee, zaten arkadaşlar şimdi biz bunu simüle edersek kesin yenilir bizim eşekler. Mecbur oynayacağız. Evet hocam, United derbisine hoş geldiniz. İlk maçı üç bir almıştı United. Remzi Kamalak o maçta iki gol bir asist yapmıştı. Ve Wisniewski bir gol bir asistle maçı çekmişti adeta. Şu an onun rövanşındayız. Guardiola daha sakin olamayacağını söyledi. Daha hard oynayacaklarını söyledi. Ama sadece şunu söyledi defans oyuncularına. Siz Remzi'yi durdurun. United zaten bizde dedi. Dakika ikide de zaten bunu fark ettiniz. Her şey Remzi'yi durdurmaya yönelik diyebiliriz. Burada bana bırakıyorlar. Remzi vurdu. Ederson. Ederson ne? Ederson lan. Hocam Guardiola bıraktı burada. Dalot'tan aldı Remzi. Dal Remzi çok hızlı başladı. Abi altına yatıyorlar adeta Remzi'nin. Camavinga.
Today from all of your friends and family.
Gay kötü pas attı hocam. City ilk maçta olduğu gibi bugün de çok fazla baskılı başladı. İlk maçta gol atan, golü sayılmayan Mount bu maçta golünü attı. Oğlum durum bir sıfır, kendinize gelin lan.
Goal for Manchester City, number nineteen, Mason Mount.
Adam olun. Baba ayağa pas diyelim. Bizim çocuklar ara pasıyla çıkamıyor. Abi Foden'ı Tosun diye okudum desem inanır mısınız? Dedim Cenk Tosun'u da mı almışlar? Vurdurmayın abi. Vurdurmayın. Erkek gibi oynayın. Vurdurmayın abi. Kalk hocam.
The fourth official has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Remzi hadi ilk gel bitme. Ya oho benim abi istediğim lan oğlum bunun şarjım yok. İstediğim yere yapmıyor hamleyi lan. Tamam ağlamam bittiyse devam edelim Remzi, kendine gel. Umutlarım, hayallerim hepsi birden tükendi. Devam devam devam, topla gel. Ketelaere çıktı. Sterling mi girecek lan yoksa? Kaykay girmiş lan. Oğlum benim adam yorgun diye böyle ha. Oyuncuyu mu odaklattım ben? Dur hele. Ayarlar. Video ayarları. Ya hayır lan, kamera ayarları nerede? Oyun ayarları. Kamera. Her şey varsayılan işte. Değişik şeyler oldu lan şu an. Dur topa. Ha düzeldi herhalde ya. Alırlar şu an, bakayım düzeldi mi diye. Bak şu an ben, bende ayarlı. Ben neye bastım ki? Ayarlar. Oyun ayarları. Burada odak tipi top olması lazım lan. Burada kulüp kamerası değil. Kaleci ol kamerası değil. Oyuncu kilitli kamera. Hayır. Yok yine topta değil. A arkadaşlar düzeltemedim. Bu maçta böyle oldu. Şu an oyuncu odaklı oynuyor. Normalde top odaklı oynardık. Ve hani şey yapak, kamera ayarlarında da top odaklı mı oyuncu mu odaklı mı olan yerde görünmüyor. Neyse böyle idare ederiz. Bu maçı böyle bitirelim de. Belki düzelir diye de bekliyorum. Hocam güzel orta gol getirir. Açtık ortayı. Kimse vuramıyor. Wisniewski çıktı. Mellor girdi herhalde. Tamam. Bitti. Sonunda bitti. City eledik. Kameranın azizine uğradık. Lan topu görmemek de bayağı kötüymüş. City taraftarları mutsuz. İçinde gördün mü bak. Mavilerin içinde kırmızılar çıktı. O, orayı tekrar izleyin. Şey oldu. Hemen Manchester kırmızıya döndü. Oha hepsi maviydi, bir anda kırmızıya döndü. Ya hocam Remzi Kamalak Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkardı takımını. Ve Foden kardeşim, çiçeğim. Maç adamı gay olmuş garip bir şekilde. Peki, peki. Gerçi bir şey yapmadık. Biz hiçbir şey yapmadık.
İlerle diyelim abi. Ve hocam e, Barcelona finali oynayacakmışız gibi duruyor. Seneler öncesinin finali. yedeğe kadar düşmüşüz. Neyse bir antrenman yaparız, o mesele değil. Şöyle bıraktığımızda hocam otuz beşinci haftada bırakalım, finalde bırakalım. Öbür videoda da şey yapalım. Ne yapalım? Sezonu bitirelim. E, transfer sezonunda bir bakalım. Belki transfer oluruz, belki olmayız. Duruma göre idare edelim. Duruma göre farklılıklar yaparım. Tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.